Moddas Ticari Set, Stok. Stok kısmının altına bulunan stok kayıttan ya da hızlı menüye eklediğimiz stok kayıttan giriş yapabiliriz. Giriş yaptıktan sonra ilk olarak stoğumuzun ismini yazalım. Kurşun kalem. Stok tipi kalem. Stok grubu Adel. Alt grubu ise kurşun kalem olsun. Yine aynı şekilde sektöre göre değişkenlik gösterebilir. Bu stok kaydını almak istediğimiz ek bilgileri bu kısma doldurabiliriz. Satış fiyatı 10 TL olsun, satış KDV'miz %8 olsun, alış fiyatımız 5 lira olsun, alış KDV'miz %1 olsun. Eğer bu ürünümüzün barkodu yoksa bu alanı boş bırakmalıyız. Birimi adet. Eğer daha farklı birimlerle çalışıyorsanız buraya yazabilir, kaydedebilirsiniz. Biz adet olarak devam edelim. Eğer bu stoğumuza resim eklemek istersek bu alanda artı tuşuna basarak resmini ekleyebiliriz. Tüm bilgileri doldurduktan sonra kaydet butonuna basarak kayıt alabiliriz. Stok kodumuz stok tipine göre otomatik olarak oluşturup sistem kendisi kontrol eder. Eğer bu kalemimizle ilgili bir stok girişi yapmak istersek parmak menüye gelip stok girişi yap dedikten sonra miktarı girip okeyledikten sonra toplam kalanın 50 tane olduğunu göreceksinizdir. Şimdi gelelim bir barkodlu ürün kaydedelim. Yeni ekle butonuna tıklayarak bir ürün daha oluşturalım. Üçlü kalem, stok tipi kalem, grubu Adel, alt grubu ise uçlu kalem. Yine aynı şekilde almak istediğiniz ek bilgileri bu kısma doldurulabilir. Satış fiyatımız 15, alış fiyatımız 10, alış KDV'miz de %1 olsun. Eğer barkod okuyucumuz varsa buraya barkod okuyucumuzu okutabilir ya da el ile giriş yapılabilir. Daha sonra resim eklemek istersek artı tuşuna basarak resmimizi ekleyebilir. Tüm bilgiler kontrol edildikten sonra stoğumuzu kaydedebiliriz. Stok kaydından sonra yine aynı şekilde parmak menüden stok girişi yapılabilir. Şimdi de sistemin kendisi otomatik olarak bir barkod oluşturmasını sağlayalım ve yeni bir ürün daha ekleyelim. Yeni ekle butonuna tıklayarak bir ürün daha ekleyelim. Tükenmez kalem. Stok tipi kalem, grubu Adel, alt grubu ise tükenmez kalem. Yine aynı şekilde ek bilgiler kısmı doldurulabilir. Satış fiyatı 12, alış fiyatı 6 olsun. Eğer sistemin otomatik olarak bir barkod oluşturmasını istiyorsanız bu alana gelip istediğiniz birimi seçip resmini ekleyip Daha sonra tüm bilgileri kontrol edip kaydet dediğinizde aynı şekilde otomatik olarak barkod oluşur. Yine parmak menüye gelerek stok girişi yapılabilir. Toplam kalanı buradan görüntüleyebilirsiniz.